Sancho Pancho bu sefer ne unuttun acaba? Anne, demek geldin ha? Beni almaya geldin değil mi?
Gireyim mi? Konuşalım beş dakika ha?
Ee anne, bekliyorum. Bu sefer hangi enfes bahaneyle o koğuşa tıkacaksın bizi? Tabii Zafer git kızı al dedi değil mi? Sağmalı ineği kaçtı ya, yastıdır şimdi o.
Başına bir iş gelmesinden korkuyor.
Ya anne Allah aşkına ya. Gitti Ozan'ın ailesiyle konuştu. Gurursuz herif. Ya anne, sen neden bu adamın bu kadar emrindesin? Ha? Bak olan biteni görüyorsun. Sevmiyorsun onu. Neden hala bırakamıyorsun?
Elin kötüsünden kendi kötüm daha iyi diye düşünüyorum. Hayat hiç sandığın gibi kolay değil. Değirmen gibi öğütüyor adamı.
Anne bir şey soracağım sana. Bana doğru cevap vereceksin. En azından bu kadarını borçlusun bana değil mi? Babamla neden evlenmediniz? Hı? Neden resmi nikahınız yoktu? Zafer, Zafer o gün dahası da var dedi. Sen susturdun. Dahası neydi anne?
Yok, yok bir şey. Yok, ne olsun.
Babam beni istedi mi gerçekten? Bunu ben doğmadan önce aldı değil mi? Ha? Işığım diye severdi beni. Kucağından indirmezdi beni değil mi anne? İndirmezdi değil mi? Kıymetlisiydim onun.
Yalan da hepsi değil mi? Anlattığın bütün o hikayeler. Umurunda bile değildim değil mi? Ya neden o zaman gözümde büyütmeme izin verdin? Ben yıllar boyunca var olmayan bir adamın yasını tuttum ya. Neden acı çekmeme izin verdin? Anne bir şey söyler misin?
Hiç değilse hayalinde sarıp sarmalasın istedim. Hayalinde de olsa mutlu ol istedim.
Git Zafer'e söyle mutlu olsun. Babamı da aldı benden. Anne, bundan sonra o varsa ben yokum. Seçim senin.
Yani Asudeciğim ayrılmak istedi. Biz de hayır demedik. Şimdi uğurladım müşterimi. İstiyorsan seni hazırlatayım. Ha?
Hah, Hale.
Hoş geldiniz Asude Hanım. Hayırdır siz böyle habersiz gelmezdiniz?
Hayatım Umut'la konuşacaktım ama işten ayrılmış baksana. Bana onu bir bulsana sen. Hadi.
Hayırdır cancağızım?
Hayır tatlım, hayır. Sen işine bak ama seninle işim yok bugün. <laughs> Sonra. Sonra görüşürüz.
Alo, Hale?
Ee, Umut neredesin?
Kızım her yerdeyim ya. Sabahtan beri iş bakıyorum, hala tık yok.
Şey, Asude Hanım burada seninle konuşmak istiyor.
Asude Hanım mı? Neden?
Umut'cuğum merhaba hayatım.
Merhaba Asude Hanım, nasılsınız?
Hayatım ben çok heyecanlıyım. Bak şimdi hemen bir taksiye atlıyorsun neredeysen. Ee, ücretini ben <laughs> veriyorum. Ee, Beril bak şimdi sana bir yandan mesaj atıyor. Adresimizi de yazacak sana.
Neden ki?
Aa, çok hayati bir mesele hakkında görüşeceğim seninle. Eminim sen de çok heyecanlanacaksın.
Ne hakkında peki?
Hadi hadi bir taksiye atlıyorsun, geliyorsun, yüz yüze konuşuyoruz. Öpüyorum. Bay bay. Ve benim böyle bir teklifle geldiğim gün sen de işinden ayrılmışsın. Ben böyle şeylerin tesadüf olmadığına çok inanıyorum hayatım. Şu evrende tesadüf diye bir şey yok. Hani her şey ilahi nizama göre işliyor <laughs> bence. Ee, hiç tepki gelmiyor. <laughs> Söylediklerim seni heyecanlandırmadı mı?
Ben... Ben ne diyeceğimi bilemiyorum. Yani şaşırdım. Alt tarafı o gece sadece saç yapıldı. Oturdum orada. Yani oyuncu olabileceğimin kanaatine nereden vardınız ki? Ben yapamam.
Kaç kişi o gece seni sordu bana biliyor musun sen? Bak sen çok güzel bir kızsın. Dahası sıcacık bir enerjin var. Sonra çok güzel, insanın içine işleyen derin anlamlı bakışların var. Azıcık da yeteneğin varsa tamamdır. Sana en iyi oyuncu koçunu bulacağım ha.
E, yok yani böyle bir şey için benim hem vaktim yok hem de param yok.
Ben finanse edeceğim seni. Sana yatırımı ben yapacağım. Sen sadece evet diyeceksin. Ha, bir de çok çalışacaksın. Hepsi bu.
Hem bak Umut mesela Tuğba Sanat grubunda asistandı. E Beren de bir yarışmayla parladı düşünsene.
İyi de onlar çok yetenekli.
Ay, senin yetenekli olmadığını nereden biliyoruz?
Bak canım, açık olacağım sana. Normalde no name kimsenin peşinden koşmam ben. Onlar benim peşimden koşarlar. Kocamdan çok sağlam bir kazık yedim. Hayatıma sıfırdan tekrar başlamak zorundayım ve senin benim için çok iyi bir başlangıç olacağını hissediyorum. Anladığım kadarıyla sen de sıfırdasın. Ama burada risk alan benim. Hayatının fırsatını altın tepside sunuyorum sana. Ha, denersin, beğenmezsin, bir yıl kaybedersin. Ama ya başarırsan, ya tutturursan, o zaman hayatın değişir. Ve o kuaför salonunda bir yılda kazandığından fazlasını burada bir bölümde alırsın.
Hadi ama Umut, ne var bu kadar düşünecek?
Ben... Ben sizi hayal kırıklığına uğratmaktan korkuyorum. Kendim de bu hayale kapılmaktan.
Canım benim, sen benim tecrübeme güven. Verin, sözleşmeye getir. Şimdi bak, önümüzdeki yıl bambaşka şeyler konuşuyor olacağız. İstersen okuyabilirsin. Oku oku, için rahat etsin. Oku.
Aa, hoş geldiniz.
Aa, kimler gelmiş canlarım benim. Hoş geldiniz Duygucuğum. Canım.
Hakan'ın seçimi. Bademli.
Ay Hakan'cığım o kadar severim ki bademli. Sağ olasın. Harika. Yani zamanlamanız süper harika. Tam da şimdi yani. Sağ olun. Umut'cum. Bak bu da işaret. <laughs> Bu da işaret çünkü kutlama pastamızı kim getiriyor bizim yani? <laughs> Bu iş hayırlı olacak bak görürsün. Aa, tanıştırayım. Umut benim yeni keşfim. Aa, Umut'cum bunlar benim çok iyi arkadaşlarım. Hakan bu piyasanın en iyi yapımcılarından biri. Onunla beraber çalışıyoruz. Duygu da onun sağ kolu.
Memnun oldum.
Memnun oldum. Ben de.
E, geçin rahatınıza bakın. Çiçek için de çok teşekkür ederim bu arada.
Rica ederim.
Affedersiniz.
Beril'cim, misafirlerimize güzel kahve yap hadi. Çabuk ama.
Tamam, peki Asude Hanım.
Ay çocuklar nasıl yükseldim anlatamam. Yani uzun zamandır bu kadar yükselmemiştim. Ay sağ olun. Bu kızın harika bir ışığı var. Şimdi ona ders aldırıyorum. İstediğim sonucu alırsam...
Allah'ım ya, daha bugün ne kadar enteresan olabilir. Ne konuşmak istiyormuş ki benimle?
Vallahi ne yaptımsa laf alamadım ağzından. Çok önemliymiş. Anlatacaklarını mutlaka duyman lazımmış. Beş dakika dinlesen ölmezsin ya. Sahildeki çay bahçesinde seni bekliyor. Ben söz verdim Umut'u göndereceğim diye.
Of Hale ya.
Ben doğuştan ofluyum zaten. Ha bana bak. Asude ne diyor? Neden yana yakıla seni arıyormuş?
Ya o bambaşka bir hikaye zaten. Ayaküstü anlatılmaz şimdi, akşam anlatırım. Sağlam bir şoka hazır ol ama.
Demek ha? Ay akşam olmaz bana bugün. Bak gideceksin kadına. Sen merak etmesen de ben çatlıyorum. Gideceksin değil mi Umut? Söz ver. Vallahi çenemle öldürür bak intihar süsü veririm.
Ay tamam Hale, öldürüyorsun zaten. Hadi kapat.
Ay bu manyak bir şey. Mükemmel yani, mutlu ediyor insanı. Ölmüşlerimizin ruhuna değsin.
Asude Hanım, eğer benim işim bittiyse çıkabilir miyim?
Tabii hayatım. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
E, pasta yeseydin.
Acelem var, Etiler'e gitmem lazım.
Bize de müsaade o zaman.
Aa, erken kalkıyorsunuz.
Ee, ziyaretin kısası makbul değil mi? Hem bir toplantım var, Gürkan'la buluşacağım. Ee, ben de Etiler tarafına gidiyorum. İsterseniz bırakayım sizi.
Ben de stüdyoya uğrayıp kurgulananlara bir bakayım Hakan. Sen git, buraya yakın zaten.
Tamam. Hadi. İlk kez mi deneyeceksin? Asude'yi nereden tanıyorsun peki?
Benim çalıştığım yerde müşteriydi. Biz onunla bu konuları konuşmamıştık bile. Hatta yani oyuncu olacağım aklımın ucundan bile geçmezdi. Hatta her önüne gelenin oyuncu olma hevesine bile gıcık olurdum. Ama işte Allah'ın sopası yok. Ben onun nereden aklına geldim onu bile bilmiyorum. Hala şoktayım. Çok samimi konuştu. Birden atladım suya. İnşallah karayı bulabilirim.
Pardon. Efendim?
Abi ben karakoldayım. Hızdan aldılar.
Rüzgar, iki dakika önce konuştuk oğlum ya. Evdeydin. Ne karakolu, ne hızı, ne yaptın gene?
Sıkıldım ya, bir tur atayım dedim. Neyse benim kapatmam lazım hadi.
Yani geçmiş olsun. Ben burada inerim. Fazla kalmadı. Yürürüm buradan. Oyalamayayım sizi ne olur.
Bir şey kalmadı zaten. Bırakırım seni.
Teşekkür ederim.
Güle güle. Başarılar.
Umut Hanım, merhaba.
Merhaba.
Fotoğrafınızı görmüştüm, ondan daha da güzelmişsiniz. Çok az vaktim var. İşime dönmem lazım. Onun için hemen konuya gireceğim. Ozan elimde büyüdü. Oğlum gibi severim onu. Ama son günlerde çektiği acıyı göre göre ona yalan söylemek zorunda kaldım. Emel Hanım öyle dedi. Ozan'ın iyiliği için dedi. Ama ben pek emin değilim bundan.
Ben... Ben dediklerinizden hiçbir şey anlamıyorum.
Ozan annesine geldi, kafa tuttu. Seninle konuştuğu için kızdı. Annesi seni yalanladı. O gün dışarı çıkmadım dedi. Konuşmadım dedi. Git Refika'ya sor dedi. Ama Ozan annesine inanmadı. Geldi bana sordu. E ben de tembihliydim. Cevabım hazırdı. Annesinin dediğini doğrulayınca Ozan yıkıldı. Ben Ozan'ı hiç böyle görmedim. Öfke dolu. Ama öfkesine rağmen seni içinden söküp atamıyor. Daha fazla acı çekmesini istemedim. Ben bu vebali taşıyamam yavrum. Öbür tarafta nasıl hesap veririm?
Ben çok teşekkür ederim. İşinizi tehlikeye atma pahasına bu konuşmayı yaptığınız belli. Ama şu saatten sonra kendinizi ateşe atmayın. Lütfen bu konuşma da aramızda kalsın. Ozan'a bahsetmeyin.
Ama yavrum, Ozan'ın bir suçu yok ki bunda.
Bakın, belli ki Ozan'ın ailesi beni istemiyor. Zafer Baba'nın yaptığı utanç da ayrı dert. Ama burada asıl önemli olan benim kalbimin Ozan'a kırgın olması. Beni hiç dinlemeden, hiç sorgulamadan yalancı yerine koyması. Ben ona çok güvendim. Hayatımı ortaya attım onun için. Evet, birini sevdim. Ama o sevdiğim adamın şu an bahsettiğimiz adam mı ondan bile emin değilim. O yüzden vicdanınız rahat olsun. Biz zaten olamazdık. O yüzden tekrar tekrar rica ediyorum. Bu konuşma aramızda kalsın. Daha fazla kimse üzülmesin. Müsaadenizle. İyi günler.
Yeni bir aşk, yeni bir iş. Yine gülecek bir neden buldum. Üfle.
Kızım delisin.
Deli değilim kızım ben. Ermişim, ermiş. Sabah sana söylemedim mi kısmetlisin diye? Sen de güldün bana. Hı. Al işte akşama ispatı. Bugün senin miladın. Yarın önünde yepyeni bir sayfa açılacak. Bak buraya yazıyorum.
Kızım, televizyon piyasası da beni bekliyordu zaten. Daha bir dur bakalım. Becerebilecek miyim acaba? Dereyi görmeden can simidi taktın hemen. Ay. Hala ya kazmaysam?
Sen kendini hiç görme zaten. Ben kalıbımı basarım, sende yetenek var. Sen her türlü şiveyi yaparsın. Her gördüğünü birebir taklit edersin. O Asude kaçın kurası? Ha? O böyle boşa yatırım yapar mı hiç? Yapmaz. Ay Umut, Allah yürü ya kulum derse bir diziye bakar bu iş. Kız bakmışsın Türkiye'nin starı olmuşsun. Hatta ünün böyle Türkiye'yi de aşmış. Böyle Dubai'de, Arap Emirlikleri'nde kardeşlerimize imza dağıtıyorsun. Yahşi, Yahşi diye bağırıyorlar. <laughs> Ay Umut ben heyecandan öleceğim. Sen ne kadar sakinsin. Hele o bir diş kardeşler öğrendiğinde o suratlarını görmek için neler vermezdim. Yelda, Yelda böyle ık ık diye kalır yemin ediyorum. Ahan da gol böyle atılır. Asudeciğim benim ya. Kanım kaynadı birden vallahi. Hı? Tabasım geliyor. O böyle gıcıklıkları bile sevimli gelmeye başladı gözüme. Alo. Bebeğim. Bye bye bye.
Ay hadi sor. Çatlayacaksın.
Domuzluk ediyorsun anlatmıyorsun. Vallahi çatlayacağım. Mayınlı tarlaya girmekten de korkuyorum.
E hala çünkü anlatacak bir şey yok. Kadına da söyledim zaten. Şu saatten sonra hiçbir şey sonucu değiştiremez. Kapandı o mevzu.
E ne söyledi peki? Sonuçta Ozanların yanında çalışmıyor mu? Haybeye mi gelmiş?
E hala ne önemi var? Kapat konuyu işte, keyfimizi kaçırma. Hem sen demedin mi yeni bir sayfa açacağız yarın diye? Ozan da bugün de kalsın.
Uy. Yarın ola, hayrola.